Yavaş ve aşağı indirmeye başla. Şimdi nazikçe döndür. Harika görünüyor.
Ha, uçuyoruz yardımcı pilot Çako. <laughs>
<laughs>
Ha? Yine mi oldu? Yardım için sağ ol baba. Sanırım Çako ve ben çakılmalarımıza biraz ara vereceğiz. Görüşürüz.
Kalkışın muhteşemdi. Sadece gözünü uçaktan ayırma. Pes etme.
Etmem. Bir sonraki denememde başarabilirim bence. Sadece biraz ara vermeliyim. Görüşürüz babacığım.
Olur Ruby, sonra tekrar deneriz.
Hı? Hazır mısın Çako? Gökkuşağı kasabasına gidiyoruz. <laughs> Vay.
Gökkuşağı Ruby.
Başkan Link Link, acelem var gibi.
Gökkuşağı ormanından koşarak geldim. Ona hemen ulaşsak iyi olur. En iyi dostu Chirpy için çok endişeli.
Chirpy'nin nesi var?
Gökkuşağı Ruby, Çako, Link Link söyledi mi? Chirpy yükseğe uçup gökyüzünü görmek istiyor. Ay. Ama sadece Bay Miskin'in kafasının üzerinde uçabiliyor. Gerçekten üzgünüm. Ve şimdi Bay Miskin de öyle. Yardım eder misin ha? Eder misin?
Buraya bu yüzden geldim.
Oh, harika. Beni izle.
Kolay gelsin Gökkuşağı Ruby.
Bay Miskin.
Ah.
<laughs> Aa, Bay Miskin.
Merhaba gökkuşağı Ruby.
Chirpy'nin üzüldüğünü duydum. Peki o nerede? Hep başınızda otururdu.
Ne kadar sert kanat çırpsa da gökyüzüne uçamıyor.
Bay Miskin Chirpy'yi bir yumurtayken buldu ve onu büyüttü.
Ha?
Ona uçmayı kimse öğretmedi. Kendi kendine öğrendi.
Chirpy gökyüzünde olma hayalinden vazgeçmeye hazır.
Asla pes etme Chirpy. Gökyüzüne çıkmak istiyorsan o halde gökyüzüne çıkacaksın. Bakalım. Chirpy'yi uçabildiğinden çok daha yükseğe uçurmam gerekiyor. Ayrıca gökyüzüne bakabileceği kadar uzun süre orada kalması gerekli ve diğer kuşlara da yakın olmalı.
Hı hı.
İyi ki yanımda yardımcı gökkuşağı bavulum var.
Nasıl yardımcı olabilirim bugün, ne yapmam gerekiyor? Ne yapmam gerek kurtarmak için bütün bir günü?
Pilot olarak yardım edebilirim. Olabildiğince yükseğe uçarım ve Chirpy gökyüzünü görür.
Woohoo!
Harita ve pusulamla gittiğimiz yeri biliriz. Ve kulağımla yer kontrolüyle konuşurum. Böylece güvenle kalkıp inmemize yardım ederler. Çako, yani yardımcı pilotumla beraber gökyüzünde süzülürüz.
Bizi bekle gökyüzü, biz geliyoruz. Ee, bekle, neyi uçuruyoruz?
Beni izle, sana gösterebilirim. Tüm kabin ekibi binsin. İyi ki bu sabah uçurmayı öğrendim.
Aa, bu sabah mı?
O.
Merak etme, henüz uzman pilot değilim ama yaklaşıyorum. Kalkışa hazır mısın Çako? Elimden geleni yaparsam sorun olmaz. Kemerleri takın arkadaşlar.
Aa, aa, ay, aa, ay, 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 ay.
Kalkışa hazır mısın Çako? Merhaba Paige, pist kalkışa hazır mı?
Hazır gökkuşağı Ruby.
İyi ki yer kontrolde Paige var. Yer kontrol pilota güvenli bir kalkış için yardım eder.
Kalkış için hazır olun. Aa! Aa! Ben iyiyim.
Iı!
Ay, au, ay.
O. O.
Ah, bir dahakine yukarı biraz daha hızlı çıkmalıyım.
Aa, tekrar olmaz.
Aa, kalktık.
Yuhuu, başardın gökkuşağı Ruby.
Uçuyoruz.
İyi yolculuklar.
Chirpy'ye gökyüzünü göstermek istiyorsak önümüzdeki şu bulutları geçmeliyiz. Herkes sıkı tutunsun. Tüm bu beyazlıkta nasıl göreceğim ben? Oh? Hı? Ha? Aa, sanırım sıkıştık.
Heh, bulutları kenara iterim, böylece aradan geçeriz. Ne, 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 bu bulutlar çok yapışkan.
Vay, bu pamuk şeker mi?
Sakalım nasıl oldu? Evet tacım.
<laughs>
Harikaydı millet. Buradan neredeyse çıktık ve neredeyse göğe yükseliyoruz. beş yüz elli fit ve yükseliyoruz. altı yüz fit. Başardık. Gökyüzüne çıktık artık.
Woohoo, başardık.
Chirpy, tüm kuşlar kadar yüksekte uçuyorsun.
Chirpy sonsuza kadar burada kalmak istiyor.
Güzel olurdu ama benzin deposu buna yetecek yakıtımız yok diyor. Yardımcı pilot Çako, hadi haritamıza bakıp evin yolunu bulalım. Hmm, biz burada mıyız? Sence biz burada mıyız? Hmm. Thunderbell, ben pusulaya bakarken sen direksiyona hakim olabilir misin? Hangi tarafa gittiğimize bakmalıyım.
Pilotluk görevine geçiyorum.
Hmm. Anlaşılan güneye gidiyoruz.
Çok mu hızlı?
Aa! Aa! Aa, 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 aa.
Yeah!
Doğru yöne gidiyoruz. Hey çocuklar, şuraya bakın.
Bu gökkuşağı kasabasının gökkuşağı.
Yani Gökkuşağı kasabasına vardık sayılır.
Evet. Yuhu.
Vay, şu kuşlara bakın. Sonunda onlarla uçuyorsun Chirpy.
Oh, olamaz. Chirpy, geri dön.
Endişelenme, ben getiririm. Chirpy'nin uçuşuna bak. Tüm çalışmaları sonunda işe yarıyor. İyi görünüyorsun Chirpy.
Endişeleniyorum gökkuşağı Ruby. Ya Chirpy düşerse?
Düşeceğini sanmıyorum ama Gökkuşağı kasabasına dek onu takip ederiz. Ne olur ne olmaz. Sadece küçük bir sorun var.
Sorun mu? Ne sorunu?
Daha önce uçağı hiç indirmedim.
Ee, bu önemli değil. Oh, ay, hiç mi? Ay, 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 ay.
Hmm. Gökkuşağı kaydırağa benziyor. O yüzden Gökkuşağı kasabasına kadar üzerinden kayabiliriz. Ne diyorsun yardımcı pilot Çako? Gökkuşağı inişi deneyelim mi?
Aa, oh. Ay, oh, aa.
Oh, oh.
Ay. Au, au. Oh, ay. Eve döndük.
Tebrik ederim Gökkuşağı Ruby, tebrik ederim ekip. Paige bu harika fikrini bana anlattı.
Sağ ol Ling Ling. Chirpy de harika bir iş başardı.
<laughs> Evet.
Evet.
Teşekkürler Ruby, sen günü kurtardın. Geldin ve kendi yönteminle yardım ettin. Bir sorunun olduğunda sana güveniyoruz. Harika bir arkadaş ve yardımseversin.
Teşekkür ederim Gökkuşağı Ruby.
<laughs>
Merhaba tatlım.
Ah, merhaba anne.
Filiz teyzeni ziyaret etmek için hazırlanmalıyız. Yani sorun olmazsa...
Bana aldığı kazağı mı giyeyim?
Ah, hı. Filiz teyzen giydiğini görürse çok sevinir.
Tamam ama bulmam gerekiyor.
Yardım ederim.
Ha? Aa, sorun değil. Sanırım yerini biliyorum. Gördün mü? Buldum.
Harika. Birkaç dakikaya çıkarız.
Tamam. Ah, az kalsın görüyordu. Çabuk Çako. Gökkuşağı kasabasında bize ihtiyaçları var. Hazır mısın Çako? Gökkuşağı kasabasına gidiyoruz.
Gökkuşağı Ruby, Çako, iyi ki geldiniz.
Ha? Nasıl yardım edebilirim?
Sorun Paige, o çok üzgün. Bu akşam Kiki'nin dans balosunda giyeceği elbisesini yırttı. Yardım edebilir misin?
Zavallı Paige, umarım edebilirim.
Bilirsin Paige giysileri çok sever. Elbisesi olmadan gitmek istemez. Dans etmek istemez.
Hallederim Başkan Ling Ling. Hadi Çako, Paige'i bulup nasıl yardım edebiliriz bir bakalım.
Aa,
Merhaba Paige, merhaba Prenses Kiki.
aa, gökkuşağı Ruby geldiğine çok sevindim. Bak elbiseme ne oldu? Aa.
Aa, bunun için gerçekten çok üzgünüm Paige. Çok güzel bir elbiseymiş.
Teşekkür ederim. Dans balosu için giyebileceğim en güzel elbisem buydu. Ama şimdi mahvoldu. Gidebileceğimi sanmıyorum.
Hmm.
Vay! Giyebileceğim başka elbise olmadığına emin misin?
Dans balosu için yeterince güzeli yok ama. Sanırım evde kalmak zorundayım.
Oh, o baloya gelmek zorundasın.
Bak ne giyersen giy yine de eğlenebilirsin.
Aa!
Gördün mü? Choco bile gel diyor. Sen olmadan eğlence olmaz.
Geçen sene balodaki dansımızı hatırladın mı?
Çok güzeldi.
<laughs> <laughs> Evet, çok güzeldi. Ama çok üzgünüm, gelemem.
Bekle, aslında yardım edebilirim. Eğer güzelce tasarlar ve moda fikirleri bulursam Paige'i baloya gelecek kadar güzel giydirebilirim. İyi ki yanımda yardımcı gökkuşağı bavulum var.
Nasıl yardımcı olabilirim bugün, ne yapmam gerekiyor? Ne yapmam gerek kurtarmak için bütün bir günü?
Moda tasarımcısı olarak yardım edebilirim. Defterimde Paige için bir elbise tasarlarım. Sonra kalemimi ve kağıdımı kullanarak kumaşa bir çizim yaparım. Paige'i bu mezura ile ölçebiliriz. Sonra yeni elbiseyi dikerim ve dantelle de süsleme yaparım.
Böylece Paige de baloya gelebilir.
Hadi çocuklar, tasarım stüdyosuna gidelim ve başlayalım. Bakalım Paige için muhteşem elbiseyi tasarlayacak bir şeyler var mı?
Ya, Prenses Kiki buradaymışsınız.
Ha?
Kraliyet Parti planlayıcısından haber var.
Teşekkür ederim Thunderbell. Her şey yolunda mı?
Oo evet, yiyecekler yeni geldi. Her türden kraliyet sandviçleri, kaselerce gökkuşağı meyveleri ve şirin ambalajlı çikolatalar. Hmm, hepsi çok leziz.
Teşekkür ederim Thunderbell.
Rica ederim, gitmeliyim. Az zamanda çok iş.
Şimdi elbisene dönelim. Çako seni ölçerken ben de tasarım işine geçeceğim.
Gerçekten mi? Aa, sağ ol gökkuşağı Ruby.
Hmm. Şimdi kısa kollu mu olsun yoksa uzun kollu mu? Ve en sevdiğin renk ne?
Aa, kısa olsun lütfen ve limon sarısı.
O renge bayılırım. Limonlu dondurma gibi eğlencelidir. Benim elbisemin rengi.
Aa, o halde çok uyumlu oluruz. Uzun ve güzel yapabilir misin lütfen?
Elimden geleni yaparım. Önce biraz kumaş seçelim. Buna ne dersin?
Aa, bu limon sarısı. Çok güzel.
Önce giysinin kalıbını çizeceğiz. Böylece boyutlarını bileceğiz.
Hmm.
Aferin Çako.
Paige, o elbisede prenses gibi görüneceksin.
Ve sanırım elbisemiz bitti.
Aa, işte mücevherlerimden al. Özel bir arkadaş için özel bir elbise olmalı, öyle değil mi?
İşte şimdi bir dene.
Aa, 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 aa.
Aa, olamaz. Üzgünüm Paige. Sanırım kumaş elbise senin için çok ağır oldu.
Prenses Kiki, Kraliyet Parti filancısı duvar kağıtlarını kontrol etmenizi rica ediyor. Parti için uygun mu bir bakın.
Belediye binasında kraliyet duvar kağıtları olmadan balo veremem. Sağ ol Thunderbell. Lütfen duvarları tutar mısın?
Olur.
Aa.
Ay, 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 ay,
Oh, muhteşem. Bunlarla o da kraliyet partisine uygun olur.
O çok güzel, çok.
Ha, Paige, işte bu.
Ne
oldu?
Balo salonu. Thunderbell, o örneği bırakır mısın lütfen?
Tabii, senin olsun Gökkuşağı Ruby. Görüşürüz.
<laughs>
Dans etmeye hazır olmalıyım.
Sen haklısın Paige. Bu çok güzelmiş. Ayrıca bu sarı. Elbisen için çok iyi olur.
Çok sevdim.
Prenses Kiki, kullanabilir miyiz?
Kesinlikle evet.
Harika. Kalıbımız var zaten. Şimdi sadece çizip keseriz. Evet. Ne düşünüyorsun?
Çok güzel gökkuşağı Ruby.
Ve son birkaç dokunuş. Ah, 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 ah.
Aa,
Katılıyorum Çako. Herkes Paige'in yeni elbisesini çok beğenecek.
Dans etmek için sabırsızlanıyorum. Paige.
Buradayım.
Hı?
Ya. Aa, affedersin Paige. <laughs> Seni orada göremedim.
Biz de seni göremedik. Elbisen duvar kağıtlarıyla çok uyumlu.
Ha, dans ettiğini bile anlamadım.
Hmm. Ha?
Ne? Aa.
Elbisene bu ekleme seni parıltılı yapar.
Paige, sen çok asil görünüyorsun.
Aha. <laughs>
Gökkuşağı Ruby, yine günü kurtardın.
Oho, evet.
Teşekkürler Ruby, sen günü kurtardın. Geldin ve kendi yönteminle yardım ettin. Bir sorunun olduğunda sana güveniyoruz. Harika bir arkadaş ve yardımseversin.
Teşekkür ederim Gökkuşağı Ruby.
Evet. <laughs>
Oh! <laughs> Evet.
Güzel. Bir de şunu izle anne. <laughs> Evet. <laughs> Ha? Ha? Merhaba baba, dans edelim mi?
Çok isterim Ruby.
<laughs>
Woohoo! Evet. İzleyin şimdi. Woohoo! Evet. <laughs>
Vay. Babam dans etmeyi gerçekten çok seviyor.
<laughs> Evet ve belki ona birkaç figür öğretmeliyim.
Evet.
Ha?
Evet.
Aa, Çako ve ben dans için odama gidiyoruz. Babama daha öğreteceğin çok figürü vardır.
Woohoo!
İyi fikir tatlım.
Evet. Evet.
Gökkuşağı kasabasının bize ihtiyacı var Çako. Hazır mısın Çako? Gökkuşağı kasabasına gidiyoruz. <laughs> Hı? Bak Çako, Gökkuşağı kasabasında da dans seviyorlarmış.
Dans! <laughs> Dans, dans! Kıpırdıyorum, sallanıyorum. Kıpırdayıp sallanıyorum. İşte böyle.
<laughs> Dikkat edin çünkü ben bir dans makinesiyim.
Dön ve dön ve sıçra.
Oo!
Ah, Gökkuşağı Ruby.
Ha?
Seni gördüğüme çok sevindim. Bugün büyük bir yardım dansımız var.
Aa!
Herkes dans edecek.
Bu çok eğlenceli olur.
Evet, şey aslında herkes değil. Dans etmeyecek tek kişi Ellie.
Etmeyecek mi? Aa, neden ki?
Ellie iyi dans edemediğini düşünüyor.
Hmm.
Diğerlerinin önünde dans etmekten utanıyor. Yardım edebilir misiniz?
Elbette ederiz. Hemen çözüm yolu buluruz değil mi Çako?
Oh harika! Sana güveniyoruz Gökkuşağı Ruby. Şimdi ufacık, küçücük bir sorun daha var. Bütün gün Ellie'yi kimse görmedi.
Aa! Endişelenme Başkan Link Link. Eli'yi biz buluruz ve yardım ederiz.
Aa, sağ ol. Artık daha az endişelenip daha çok dans edebilirim. <laughs> Beni ararsanız sadece birkaç adım uzaktayım. <laughs> Dans için çok heyecanlıyım.
Ha? Hı? Hmm. Bu çok tuhaf. Onu Gökkuşağı kasabasında hiç görmemiştim. Aa, merhaba, affedersiniz.
Aa, oo.
Burada yeni olmalısınız. Ben Gökkuşağı Ruby ve bu da Çako.
Evet, evet. Tanıştığıma sevindim. Üzgünüm ama Eli diye birini tanımıyorum.
Bu doğru Çako. Ona Eli'yi sormamıştık bile. Hmm. Ha?
Aa, evet. Aa, <clears throat> yardım edebilir miyim aa, bayım? <laughs>
Ah, aa, Eli?
Oh. Ah.
Neden kılık değiştirdin sen?
Ah. Düşündüm ki kimse görmezse beni kimse özlemez.
Seni herkes özledi zaten Eli.
Ah.
Gökkuşağı kasabasının bir parçasısın.
Biliyorum bunu. Ama dans etmeyi bilmediğimi de biliyorum.
Hmm.
Herkesin önünde dans etmekten çok utanırım.
Endişelenme Eli, yardıma geldim. Sadece bir yol bulmalıyım. Hmm. Eli yardım dansında eğlenmeli ve böyle utanmamalı. Sabırlı ve enerjik olmalıyım. Ona tembel dans adımları öğretebilirim. İyi ki yanımda yardımcı gökkuşağı bavulum var.
Nasıl yardımcı olabilirim bugün, ne yapmam gerekiyor? Ne yapmam gerek kurtarmak için bütün bir günü?
Dans öğretmeni olarak yardım edebilirim. Özel dans ayakkabılarımla hareket ederim. Bu bantla dans ederken saçlarım gözlerime düşmez ve müzik çalarla dans edecek müziğimiz olur. <laughs> Ha? Önce dans adımları gösteririm. Sonra onları biraz çalışırsın.
Hı hı.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Şimdi sen dene Eli.
Ee, tamam. Ve bir, iki, üç, dört, beş, oh, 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 sekiz.
Tamam. Şey ya, iyi haber, kendini geliştirebilirsin.
Aa,
Sanırım bu dansta çok adım vardı. Bu kez sadece iki adımlı bir dans göstereyim sana. Müziği dinlemek sana yardımcı olur.
hı hı.
Hadi Çako. Tek yapman gereken öne iki küçük adım, sonra iki büyük adım. Anladın mı?
Tamam. Küçük, küçük, büyük, büyük. Küçük, küçük, büyük, büyük. Küçük, küçük, büyük, büyük.
Oo, oo, aa, aa, aa.
Küçük, küçük, büyük, büyük. Küçük, küçük, büyük, büyük.
Eli, çok hızlandın.
Küçük, küçük, büyük, büyük.
Küçük adımın çok hızlı ve büyük adımın çok çabuk.
Küçük, küçük. Ama ayaklarım çok mutlu, hızlı hızlı gitmek istiyorlar.
Oo,
Oo! Oo!
oo.
Ay!
Hmm. Ayakların hızı seviyor. Tek gereken hızlı bir dans stili bulmamız olacak. Hadi Çako. Ha. <laughs> Ha. Hey. Ha. <laughs> Oh. <laughs>
Vay, eğlenceli görünüyor.
Eğlenceli Eli, katıl bana.
Ah, işte buradasın Gökkuşağı Ruby.
Ay.
Elimizi bulmuşsun. Aslında ne muhteşem bir dansçıymış.
Evet öyle. Sen dansını buldun Elli. Artık sadece cesaretini bulmalıyız. Böylece yardım dansında dans edebilirsin. Başardın Çako. Sen çözümü buldun. Eli, bu güneş gözlükleriyle dans ederken kimin izlediğini göremezsin. Ve görmezsen de hiç utanmazsın.
Vay! Evet. Huu, huu. Evet. Huu. Ay, huu.
Başarabilirsin Eli. Gözlük olsun ya da olmasın yapabilirsin.
Yaşasın!
<laughs>